Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün 22 Mayıs, saat 5'i 12 geçiyor. Hatunu almaya gidiyoruz. Yengenizi almaya gidiyoruz. O ne ya? Bu neymiş? XSR 700. İlk defa görüyorum. İlk defa görüyorum diyorum. Güzel makineymiş. Kazasız belasız. Eyvallah. İyi günler.
Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. <laughs> Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Oğuzhan'ın kamerası benim kaskımla. Daha doğrusu kaskları değiştirdik. Onun kaskı bugün biraz renkli, benim kaskımı aldı. O gece bugün beni işten almaya geldi. Hava çok güzel. Biz bütün kış motora binemedik, özledik de bayağı. Bizim için de güzel bir fırsat oldu. Bakalım. Kamerayı alınca insan böyle ne konuşacağını bilemiyor. <laughs> Ne anlatsam ne anlatsam. Aslında ben de hep böyle YouTube kanalım olsun istiyordum ama tabii format farklı. <laughs> Neyse, ilk deneyimimizi Ogiciğimin kanalıyla gerçekleştirelim. Ben ilk kez motora Oğuzhan'la bindim. Oğuzhan'dan önce hiç motor deneyimim olmamıştı. Hiçbir fikrim yoktu. Biraz böyle motorla tanışma hikayemi anlatayım. Sonra Oğuzhan benim çok sevmeyeceğimi düşünüyordu. Ben çok naif kalıyormuşum motor için. Sonrasında böyle kesin korkarsın falan diyordu. Bir de racing olunca tabii durumlar daha farklı oluyor. Her neyse, ilk Çıktık motorla gezmeye. Şimdi Oğuzhan ilk başta böyle çok daha temkinli, çok yavaş gidiyor. Bana şey demişti, eğer hani korkarsan veya yavaşlamamı istersen sırtıma vurabilirsin demişti. Ondan sonra <laughs> şimdi de vurdum ya, dönüp bakıyor. <laughs> Ondan sonra neyse, ilk önce sürmeye başladı, gidiyoruz falan. Keyifli, güzel, benim için hiçbir problem yok. O zamanlar böyle 40-50-60 o civarda gidiyor. Dediğim gibi çok alıştırma. Sonra benden hiç tepki alamadı. Hızını yükseltiyor falan. Benden hiç tepki alamayınca Oğuzhan durdu bir ara. Dedi ki, <laughs> ya bu arada içince uyuz olmuştu. 100 yapıyorum, 120, 150, hala senden tepki yok. Tam hız sınırlarını tam net hatırlayamıyorum ama hızlanmıştı bir ara. Her neyse durdu, bana dedi ki korkmuyor musun dedi. Hayır dedim. Nasıl yani ya diyor, nasıl korkmuyorsun? Hayır dedim, korkmadım. Gerçekten hiç korkmadım. Hani ya keyif, o zaman çok keyif aldım mı ondan da emin değilim. Ya böyle idrak etmeye çalışıyordum ama korkmuyordum da. Şu an yani korkmaya geçtim, çok seviyorum. Ben her gün bu yolu arabayla trafikte gitmek zorunda kaldığım için şu anda bana böyle yandan yandan gitmek çok güzel <laughs> geliyor. Motorun bence en güzel yanlarından biri bu olmalı bu İstanbul trafiğinde. Tabii her zaman temkinli olmakta fayda var, kurallara uymakta, temkinli olmakta. Ben biraz da Oğuzhan'ın bu tarz şeylere dikkat ettiğini bilerek rahattım. Yani benim korktuğumda dikkat edeceğini bilerek, ben yanında olduğumda daha temkinli davranacağını bilerek. Belki o güvenle ilk başta hiç korkmadım. Yani güveniyorum ona.
Ama o tabii arkadaşlarıyla bazen gazlama adı altında <laughs> bazı günler çıkıyorlar. Benim çenem açıldı, susmuyorum. <laughs> O zamanlar çok aklım kalıyor. Hani boş yolda çıkıyorlar genellikle ama yani korkuyor insan. Çünkü ne kadar dikkatli olursan ol, yani Allah korusun başka yerden gelen bir tehlike dönülmeyecek kazalara da yol açabiliyor. Yani neyse ki o tarz <laughs> aktivitelerde çok bulunmuyor. Çok şükür ki kışın da hiç bilmiyor zaten. Ya şu böyle yumuşak güzel havanın esmesi, o rüzgara karşı gitmek falan, bunlar çok güzel hisler gerçekten. Yani motor tutkunlarının neden buna tutkulu olduklarını çok iyi anlayabiliyorum. Ya ben sürmememe rağmen, artçı olmama rağmen keyif alıyorum. Ha, ben sürer miyim? Bir gün motor kullanıcısı olur muyum? O konuda çok güvenmiyorum kendime. <laughs> Bilmiyorum. İki teker <laughs> sonuçta. Ben sanırım artçı olarak <laughs> kalmaya devam edeceğim. <laughs> Son zamanlardaki yaşadıkları da onu bayağı etkiledi açıkçası. Yani motordan soğudu diyemem ama yani bayağı etkiledi onu. Ama bu sesli bir motor. Yani ben bile biliyorum artık bazı şeyleri. <laughs> Ya gerçekten Oğuzhan hani taraflı olmak değil bu ama yani gerçekten normal araba kullandığında da kurallara uyan, yayalara karşı daha saygılı, trafik kurallarını iyi bilen, mevzuata hakim biri. <laughs> Burası hep böyle. Teşekkür ederiz. Mersi. Bak ne kadar kibar sevgilim. Teşekkür ediyorum. <laughs>
Tabii efendim. Tıpkı bir mağara adamı gibi kibar.
Arkadaşlar aynalarımızı kullanalım. <laughs> Bu arada motorun sesli olması bir yandan iyi. Çünkü görünmüyor. Görmüyorlar. Yani bizim araç kullanıcılarımız çok aynalarına dikkat etmiyor herhalde. Yani kaç defa bu... Okey. Kaç defa böyle olaylarla da karşılaştık. Bilmiyorum. Ha söyle canım.
Kaçar. Bir kahve içelim mi burada, gideyim mi?
Burada içmeyelim de.
Tamam. Gloria?
Vadiye gidelim.
Tamam, okey.
Tamam.